Bugün Dünya Birleşmiş <clears throat> Dünya Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü bir proje hazırladı ve bu projeyi geçirdi.
Hı hı.
İşte ülkemizde tarımda yabancı uyruklu vatandaşları eğiterek çalıştırması için e, olgunlaştıran bir proje var.
Hı hı.
Kim bunlar? Suriyeli. E, biz de Suriyelilerin e, tarım ve hayvancılıkta faydalı olacağına biz kanıt getirmiyoruz. Bununla beraber birçok endişemiz vardır. Biz de Afgan vatandaşlarımızı bu alanda yeterli gördüğümüz için e, biz Afgan vatandaşlarımızın bu anlamda çıkacaksa bir yasal izin bunlar için çıksın istiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, tabandan böyle sesler geliyor. Biz tabanın sesiyiz. E, burada kulağıyız, gözüyüz. Devletle vatandaş arasındaki e, doğru diyaloğu sağlama noktasında bizim boynumuzun borcudur. Ben Suriyeli istemiyorum. Ee, ki vatandaşım da istemiyor. Hiçbir işletmem de onu alana koymak istemiyor. Kimse evine de sokmak istemez. Ama e, Birleşmiş Milletler'in şu anda hazırlamış olduğu projeyi niye konuşmuyor? Ümit Özdağ o kadar vatanperverse. Şimdi biz kim üzerinde olursa olsun aklın yolu birdir. Birdir. Bu ülkenin menfaatini ve çıkarını seven, koruyan, kollayan her insan benim için vatanperverdir. Ama yok, ben kendi çıkarım için, ben kendimi gündem için, kendime gündem oluşturmak için buradan geçineyim diyorsa biz biz bunlara prim vermeyiz. Açık ve net konuşun.
Evet. Bu konuyu da bu şekilde kapatmış olalım.
Evet, bunu kapatıyoruz, evet.